Mehmet Şimşek gidici mi? İktidara yakın Yeni Şafak gazetesinin yüksek faize rağmen enflasyon yüzde otuz sekiz manşeti elbette herkesin dikkatini çekti. Gazete adını vermeden Şimşek'in uyguladığı ortodoks para politikasının başarısız olduğunu anlatıyordu. Ekonomi yönetimi yaklaşık iki yıldır ortodoks politikası uyguladığı halde enflasyonla mücadelede istenilen sonucu alamadı. Yüksek faize ve alınan onca kısıtlayıcı tedbire rağmen enflasyon yirmi iki ay önceki seviyesine ancak düşürülebildi. Gazete, on yedi Nisan toplantısında merkezin ciddi bir faiz indirimi yapmasını istiyor. Kavcıoğlu'nun gelişi elbette para politikası konusunda farklı görüşler olabilir, gazeteler manşet atabilir. Bu manşetin siyasi yorumlara yol açmasının sebebi, daima iktidarı destekleyen gazetenin şimdi Şimşek'in faiz politikasını başarısız ilan etmesidir. iki bin yirmi birde de Merkez Bankası'nın başında bulunan saygın iktisatçı Naci Ağbal, döviz ve enflasyonu dizginlemek için faiz artırdığında Yeni Şafak şu manşeti atmıştı. Bu operasyonu kim adına çektiniz? Ağbal hakkında kötü çağrışımlar yaptırabilecek çok haksız bir manşetti bu. on dokuz Mart iki bin yirmi bir. Aynı gün Naci Ağbal görevden alınmış, yerine Şahap Kavcıoğlu atanmıştı. Manşetle atamanın aynı güne gelmesi tesadüftü ama ister istemez siyasi yorumlara yol açmıştı. Şimdi de aynı gazete böyle bir manşet attığına göre reisin sabrı tükeniyor mu? İdi. Şimşek gidici mi idi? İktidarın faiz sorunu emirle faiz indirmek ucuz krediye ihtiyaç duyan on milyonlarca vatandaşın hoşuna gider. Popülist bir slogandır. Nas var denilerek takdim edilmesi de iktidara dini sadakati güçlendirebilecek bir ifadedir. iki bin onlara kadar gitmeyelim. Mart iki bin yirmi birde Şahap Kavcıoğlu dönemine bakalım. Profesör Kavcıoğlu, Yeni Şafak'taki köşesinde yüksek faizi ve Merkez Bankası'nın bağımsızlığını Sorosçuların istediğini yazmış bir isimdir. on yedi Kasım iki bin yirmi üç iktidarın tam uyum içinde çalışacağı bir isim, öyle de çalıştı. iki bin yirmi üç Mayıs'ına kadar faizi yüzde sekiz buçuğa kadar indirdi. İndirimleri de çok defa önceden Cumhurbaşkanı açıkladı. Sonuç ne oldu? A I R maliyet C D S denilen risk primi, Şubat iki bin yirmi birde iki yüz seksen puan civarındaydı, faiz sebeptir politikası yüzünden yedi yüzün üzerine çıkacaktı. Bu ne demek? Yunanistan yüzde bir iki faizle kredi alırken biz yüzde sekiz on faizle kredi alacaktık. Düyûn-u umumiye faizinin en az iki katı, enflasyon ise yüzde on beş civarındayken iki bin yirmi üç Mayıs'ında seçim öncesi bastırılmış fiyatlarla ve TÜİK rakamlarıyla yüzde kırk olacaktı, Temmuz'da yüzde kırk sekizi görecekti. Aynı dönemde dolar yedi sekiz liradan, Haziran iki bin yirmi üçte ise K K M ile bastırılmış olmasına rağmen otuz liraya çıkmıştı. Net döviz rezervi eksi altmış milyar dolara kadar düşecek, Şimşek döneminde artı yetmiş milyar dolara çıkacaktı. İki yıllık rasyonel zemin olmasaydı, geçen hafta yaşanan piyasa paniğine müdahale etmek için Merkez Bankası yirmi altı milyar doları nereden bulacaktı? Yanlış faiz sebeptir politikasının yanında bu noktada Merkez Bankası sorunu karşımıza çıkıyor. Merkez Bankamız bağımsız bırakılsaydı emirle faiz indirmeyecek, bu kayıplara maruz kalmayacaktık. Şimşek devam ama C B sisteminde üç sayılı kararname ile Merkez Bankası bağımsızlığına son verildi, yirmi ayda dört başkanı değiştirildi. Hangi gelişmiş ekonomide böylesine kurumsal istikrarsızlık vardır? Bu yüzdendir ki bir gazete manşetinden Şimşek gidici mi diye yersiz, mesnetsiz endişeler oluşuyor. Sadece bizde değil, uluslararası finans bültenlerinde ve gazetelerde de Erdoğan ne vakte kadar Şimşek'i yerinde tutacak diye haber ve yorumlar çıkıyor. Derecelendirme kuruluşları Erdoğan'ın aniden politika değiştirmesi ihtimali riskini ifade ettiler. Hatta ekonomi çevrelerindeki asıl güven unsurunun Mehmet Şimşek olduğunu da açıkça yazdılar. Financial Times, on iki Şubat iki bin yirmi dört. Bu tablo bize gösteriyor ki, C B sistemindeki yetki temerküzü kurumları aşındırmıştır. Sistem, kurumsal güven ve hukuk güvenliği vermiyor. Bu yüzden Şimşek'in ayrılması çok ağır bir risk olacağından bunun sorumluluğunu ne Cumhurbaşkanı ne de Şimşek göze alabilir. Şimşek görevine devam edecektir. Şimşek'in eleştirilmesi gereken yönü, böyle bir güce sahip olduğu halde hukuk kavramını ağzına almaması, ihlaller karşısında hareketsiz kalmasıdır.